Merhaba sevgili takipçilerimiz. Bugünkü konum yine bize sıkça gelen bazı sorularla alakalı birkaç soru var. Bu videoda birkaç soruya cevap vermeye çalışacağım. Birincisi şu, İFA'ya düştüğüm zaman tamamen kurtuluyor muyum artık? UWV beni çağırmayacak mı artık? Genel bilgi şudur. UWV'ye düştüğünüz zaman ve İFA aldığınız zaman rahatsızlıklarınız kalıcıdır. Ve kalıcı olduğu için UWV sizi çağırma gereği duymaz. Ama kanunda UWV doktoruna verilen bir hak var ve bu hak şunu öngörmektedir. UWV doktoru kişiyi istediği kadar UWV'ye çağırabilir. Her ayda çağırabilir örneğin. Ama bunun için tabii bir sebebi olması lazım. Dolayısıyla buna dikkat edilmesi gerekiyor. İkinci bir şey, UWV ile İFA ile VGA arasındaki fark, yurt dışına gidildiği zaman bu soru çok geliyor. Kişi %100 afgekeurd olduktan sonra, VGA'da kaldıktan sonra tamam ben yurt dışına gidebilirim düşüncesiyle gidiyor. Evet, gidebilir. Yalnız İFA olmadığı için UWV seni yurt dışındayken bile çağırıp tekrardan kontrole tabi tutabilir. Ve bu kontrol sonucunda iş göremez oranı düşebilir ki vatandaşlarımız Türkiye'ye yerleştikleri zaman UWV'den gelecek olan aylığa maddi olarak kendilerini bağlayıp gidiyorlar. Ve bu düştüğü zaman, yani UWV tekrardan karar alıp sen çalışabilirsin dediği zaman maaş düşüyor. Bu da insanlarımıza Türkiye'de özellikle çok problem teşkil ediyor. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Özellikle VGA ile veya UWV maaşıyla yurt dışına gitmek istiyorsanız İFA yoluna bir başvuru yapabilirsiniz. Olanakları bir araştırabilirsiniz. Ondan sonra tekrardan yine karar alabilirsiniz. Genel bilgi, UWV'nin maaşıyla her zaman yurt dışına gidebilirsiniz. Ama tavsiyemiz, eğer ki hakkınız varsa İFA yoluna bir bakın, araştırın. Varsa hakkınız, başvurunuzu yapın, alın. Öyle gitmeniz daha mantıklı olur diye düşünüyorum. Bir başka konuyla görüşmek üzere. Şimdilik iyi günler diliyorum.